Selam sevgili koçlar. Bakalım Haziran ayı size neler getirecek? Önce güzel bir kutlama kartımız düştü yere. İnşallah güzel mutlu kutlamalar yaparsınız. Sevgili Tarot, Haziran ayında Koç burçları neler yaşayacak? Evet sevgili koçlar, eğer erkekseniz Haziran ayında evlilik adına güzel yeni atılımlar, yeni gelişmeler yapılacak. Eğer bekarsanız, hayatınızda hiç kimse yoksa hayatınıza yeni biri girecek ki bu ileride evlilikle sonuçlanacak bir ilişki olacak. Evet sevgili bayan koçlar, eğer sizin de hayatınızda hiç kimse yoksa hava grubu bir erkek, eğer kendisi hava grubu değilse zekasıyla, mantıklı düşünceleriyle ön plana çıkmış bir erkekle bir beraberliğe adım atacaksınız. Bu beraberlik evlilikle sonuçlanacak. Eğer bir beraberliğiniz varsa bu beraberliğiniz bir adım öteye gidecek. Bu bir evlilik kararı olacak ya bir nişan yapacaksınız. Eğer evliliğe zaten karar vermişseniz düğün hazırlıkları başlıyor diyelim bu ay. Ve sevgili koçlar, havada kalmış bir işiniz, bir sorunuz, bir haberiniz varsa şok olabileceğiniz şekilde çok hızlı bir biçimde gelecek bir haber ve bu haber pozitif bir haberdir. Zafer yakındır. Evet, bol bol haber kartları görüyorum. Sevgili koçlar, bu ay sizin ayınız olacak diyeceğim. Çünkü bu ay güneş sizin üzerinize doğacak. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, benimle kalın.